Ve gördüğünüz gibi 339 tane takipçimiz olmuş. Selamlar, ben Emir. Bugün Instagram takipçi hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu takipçimizin hesabına atabildiğimiz kadar takipçi atacağız. Şu an takipçimizin totalde 277 tane takipçisi bulunmakta. Eğer size de böyle Instagram'dan takipçi göndermemi istiyorsan yorumlar kısmına yazman yeterli. Gördüğünüz gibi bir tane takipçimiz arkadaşlar yoruma yazmış. Bugün bunu kırmadık. Bugün buna göndereceğiz. Eğer size de böyle göndermemi istiyorsanız dediğim gibi yorumlara yazmanız yeterli. Tek şart YouTube kanalıma abone ol, videolarıma like at, başka hiçbir şey gerek yok. Yorumlardan da bana ulaşamazsan Instagram hesabıma da yazabilirsin. Instagram hesabımın kullanıcı adı açıklama kısmında mevcut. YouTube kanalımdan da bu tarz içeriklerin devamına da göz atabilirsin. Bu arada ikinci kanalım da açıldı, Emirhan Altuntaş 2 diye. Ona da göz atarsan oradan da sana takipçi gönderebilirim. O zaman hemen laf uzatmadan sitemize geçelim. Sitemizin ismi Anabayınız. Bunu açıklama linkten de bulabilirsin bu siteyi. Bu site sayesinde güvenli yoldan ucuz bir şekilde takipçi beğeni satın alabilirsin. Bugün hem ücretli yollarını göstereceğim hem de ücretsiz yolları da var, onları da göstereceğim. Açıklama linkten siteye geldiğinizde buradan kayıt olmanız gerek. Kayıt olma esnasında buradan hiçbir şekilde Instagram hesabınıza dair bilgi vermenize gerek yok. İster bu bilgilerini sağlayarak da siteye kayıt olabilirsiniz. O zaman ben hemen siteye giriş yap diyorum. Siteye girdiğinizde böyle bir ekran karşılıyor. Burada sipariş oluşturma bölümümüz var. Siz de şu an güncel bakiye 0 TL olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsiniz onu göstereceğim. Buradan bakiye ekle bölümüne gelerek siteye ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayağı bir ödeme yöntemi mevcut sitede. Sonra buraya bilgilerinizi girerek ödeme yap, hepsi bu kadar. Yan taraftan ödeme geçişini takip de edebilirsiniz. Buradan bakiye ekledikten sonra hemen şuradan yine sipariş kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir platform mevcut sitede, kaydırarak da tüm platformlara göz atabilirsiniz. Ben hemen şuradan Instagram'ı seçiyorum. Kategoride Instagram hakkında bayağı bir hizmet bulunmakta. Kaydırarak da tüm hizmetlerine göz atabilirsiniz. Mesela burada arkadaşlar garantili takipçi var. Bunlar 30 gün boyunca telafi özelliği bulunmakta. Bunlarda yani 30 gün boyunca düşüş yaşamazsınız. Beğeni, Reels, izlenme, hikaye paylaşımı vesaire olmak üzere bayağı bir hizmet bulunmakta. Ben şöyle hemen arkadaşlar buradan takipçi yabancıyı seçiyorum. Sonra buradan size uygun olan servis seçiyorsunuz. Servis açıklamasını okumayın, her servisi bu açıklama değişiyor. Açıklamayı okumadan sakın ama sakın sipariş vermeyin. Buraya linkimiz, hemen şuradan Instagram hesabımızın linkini alıyorum. Veya kullanıcı adını da alabilirsin, fark etmez. Girdikten sonra buraya miktar minimum takipçi maksimum 5000'e kadar buradan takipçi sipariş verebilirsin. 100 takipçi gördüğün gibi 1 lira 27 kuruşa mal oluyormuş. Sipariş verdim ve gördüğünüz gibi siparişiniz alındı. Takipçimizin gördüğünüz gibi en son 277 tane totalde takipçisi bulunmaktaymış. Şu an arkadaşlar siparişimiz alındı. Bu siparişimiz tamamlanasıya kadar bunu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz onu göstereceğim.
İki farklı yolu var. Biri bakiye ekle bölümüne geldiğinizde sağ tarafta bulunan bakiye kazan bölümü. Eğer YouTube kanalınız varsa belli bir aboneye sahipseniz sitenin 4-5 dakikalık tanıtım videosunu çekerek karşına belli bir ücret alabilirsiniz. Koşullar ve kuraldan da daha ayrıntılı bir şekilde bilgi de alabilirsiniz. Bu YouTube kanalı olanlar için geçerli. Eğer YouTube kanalınız yoksa arkadaşlar burada daha fazla göster kısmı satış ortaklığı bulunmakta. Buradaki referans linkinizi de davet edip daha fazla daha büyük miktarlarda para kazanabilirsiniz. Komisyon oranı %5 %5 şeklinde bir kesinti uğrar. Asgari ödeme 20 TL, 20 TL'nin üzerindeyken de paranızı hesabınıza çekebilirsiniz. Linkinizi aşağıdan da takip edebilirsiniz. Mevcut kazancınız dediğim gibi 20 TL geçince ödeme talep et diyerek buton geliyor. Oradan da hesabınızda bakiye olarak çekebilirsiniz. Bakiye ekleme bu şekildeydi arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde. Şimdi sitenin geri kalan kısımlarını göstereyim. Burada destek merkezi bulunmakta. Buradan da siteyle iletişime geçebilirsiniz. Ortalama 15-20 dakika içerisinde buradan size geri dönüş sağlanır. Buraya bilgilerinizi girerek talep oluştur. Hepsi bu kadar. Yan taraftan destek taleplerinizden de takip edebilirsiniz. Kapatıldı ve cevaplandı mı onu da oradan bakabilirsiniz. Can destek aktif olduğunda bu arada can desteği de yazabilirsiniz. Can destekten de 1-2 dakika içerisinde oradan da size geri dönüş sağlanıyor arkadaşlar. Destek merkezi de bu şekildeydi. Sonra burada siparişlerim kısmı bulunmakta. Buradan da siparişlerinize göz atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan tüm siparişlerinizi anlık olarak göz atabilirsiniz. Beklemede gönderiliyor, tamamlandı, kısmen tamamlandı olarak görünüyor. Gördüğünüz gibi bizim en sonki siparişimiz şu an bekliyor da. Şöyle hemen ben Instagram hesabımıza geliyorum. En son 277 tane totalde takipçi bulunmaktaymış. Sayfaya hemen şöyle bir F5 atıyorum. Ve şu an gördüğünüz gibi daha takipçiler gelmemiş. O zaman hemen bekleyip geliyoruz. Evet arkadaşlar, bekledik geldik. Hemen şöyle sayfaya tekrardan bir F5 atıyorum. Ve gördüğünüz gibi 339 tane takipçimiz olmuş. Buradan da takipçilerinize de göz atabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Size bu site sayesinde güvenli olan ucuz bir şekilde takipçi beğeni satın alabilirsiniz. Eğer size de böyle ücretsiz bir şekilde göndermemi istiyorsanız bu takipçime gönderdiğim gibi yorumlara yazarsanız aranızdan seçtiğim bir kişiye gönderebilirim. Tek şart YouTube kanalıma abone ol, videolarıma like at, başka hiçbir şeye gerek yok. Yorumlardan da bana ulaşamazsan Instagram hesabıma da yazabilirsin. Instagram hesabımın kullanıcı adı açıklama kısmında mevcut. Bir sonraki videolarıma görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Hoşça kal.